Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Biraz önce izlediğiniz şahane lezzeti nasıl yaptığımı sizlere anlatacağım bugün. Öncelikle iç dolgu malzememizi hazırlayacağız. İç dolgusu olarak hepinizin çok severek tükettiği kakaolu fındık kreması kullandım. Siz dilediğiniz markayı, dilediğiniz sürülebilen çikolatayı ya da kremayı kullanabilirsiniz. Ben bugün bunu tercih ettim. Önce yağlı kağıt serdiğim tepsinin üzerine fındık kremalarımdan tatlı kaşığıyla küçük parçalar aldım ve yerleştirdim. Bu kadar çok yaptığıma bakmayın. Vereceğim ölçülerle aslında 13-14 tane kurabiye çıkıyor. Tabii büyüklüğüne göre değişir ama benim yapacağım ölçüyle ve vereceğim tarifle o kadar kurabiye çıkıyor. Biz çok sevdiğimiz için fazladan bir tur daha yaptım. O yüzden bu kadar çok benim çikolatalarım. Bu yerleştirdiğim çikolata parçalarını dolaba kaldırdım dinlenmesi için ve donması için. Bu arada da kurabiyemin hamurunu hazırlıyorum. Bu kurabiyede kesinlikle yoğurmadan hamur elde edeceğiz. Onun için yumuşak oda sıcaklığında 100 gram margarin kullandım ve üzerine 1 su bardağına yakın şeker ekledim. Altta tam ölçüleri açıklama kısmında vereceğim. Yine yanlarına bardak kaşık ölçüsü olarak da miktarlarını belirtirim. Şeker biraz eriyinceye kadar margarinle birlikte iyice karıştırıyoruz. Yoğurma işlemi olmadığı için sadece spatula ile karıştıracağımız için kollar birazcık yorulacak ama sonuçta enfes bir kurabiye elde edeceğiz. Bunun için sabretmeye değer. Şeker ve tereyağı biraz krema kıvamını alınca üzerine bir paket vanilya ekliyoruz. Ve tekrar karıştırıyoruz.
Bu karışımın üzerine bir de yumurta ekliyoruz. Yumurta da iyice karışana kadar, özleşene kadar sürekli karıştırmaya devam ediyoruz. Ayrı bir kapta kuru malzemelerimizi elekten geçiriyoruz. Biraz nişasta kullanıyorum. Yine ölçüsünü altta yazacağım. Nişasta, kabartma tozu ve unu eliyoruz. Ben undan önce diğer malzemelerimi eklediğim için biraz karıştırmak durumunda kaldım. Siz önce bir miktar un, arasına da nişasta ve kabartma tozunu eklerseniz yine karıştırırsınız ama daha homojen bir kıvam elde edersiniz. Ben biraz fazla karıştırmak zorunda kaldım. Bu karışımın üzerine bir miktar da bir çimdik kadar da tuz ekliyoruz ve bütün hepsini birbirine karışması için bir kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Önceden hazırladığımız sıvı karışımın üzerine elediğimiz un ve diğer malzemelerimizi ekliyoruz. Yine spatula yardımıyla karıştırarak bunları birbirine yediriyoruz. Karıştırmaya devam edelim. Bileklere kuvvet. Hamurumuz çok katı bir hamur olmayacak. Yumuşak kıvamda bir hamur elde edeceğiz ama endişelenmeyin, ele yapışmayan bir hamur olacak. Kalan unumu da ekledim ve karıştırmaya devam ediyorum hamurumu.
Bütün unu yedirdikten sonra karıştırma işlemimi tamamladım ve üzerine bir miktar damla çikolata ekledim. Yine spatula yardımıyla fazla ezmeden, çok yumuşamasına izin vermeden bir tur daha karıştırıyorum. Çok zor olmuyor zaten, gördüğünüz gibi hemen karışıma ekleniyor çikolatalarda. Kurabiye hamurumuz hazır olunca kenara alıyorum ve dolapta beklettiğim çikolatalarımı getiriyorum. Şöyle göstermek istiyorum size nasıl donduğunu. Hepsi lokma lokma oldu. Tam işlemeye hazır kıvamdalar. Eğer ayrılmazsa bu şekilde bir spatula yardımıyla kaldırabilirsiniz yağlı kağıttan. Eğer pişmesini bekleyemem derseniz bu şekilde bir tane atabilirsiniz ağzınıza. Hazırladığım kurabiye hamurundan dondurma kaşığıyla bir parça alıyorum. Dondurma kaşığını aslında sadece kurabiyelerin büyüklüğünü ayarlayabilmek için ölçü olarak kullandım. Ama siz kullanmayabilirsiniz tabii. Ama şöyle bir durum var. Daha küçük kurabiyeler yapacaksanız veya daha büyük kurabiyeler yapacaksanız önceden hazırladığınız iç dolgunun çikolatalarının büyüklüğünü önceden ayarlamanızı tavsiye ederim. Nasıl yaptığımı tekrar göstereyim. Dondurma kaşığımla bir miktar kurabiye hamuru aldım. Ortasına hazırlayıp dondurduğum çikolatadan koydum ve çikolatanın hepsi tamamen kapanacak şekilde kurabiye hamurumla her yerini kapladım ve bir tepsiye yerleştirdim. Tepsiye yerleştirirken aralıklı, oldukça aralıklı yerleştirmeye dikkat edin. Çünkü kurabiyelerimiz yayılıyor, birazcık da kabarıyor. O yüzden birbirine değmemesi için dikkat ediyoruz. Kurabiyelerimizi hazırladıktan sonra bir süre dolapta dinlendiriyoruz. Bu arada fırınımızı 180 dereceye ayarlıyoruz. 180 derece fırında 10-12 dakika, 13 dakika arasında pişiyor kurabiyeler. Çok kızartmamaya özen gösterin. İlk sıcağı çıktığında tepsiden alabilirsiniz. Çünkü sıcakken çok yumuşak oluyor kurabiyelerimiz. Ben de sabredebildiğimiz kadar birazcık soğuttum kurabiyelerimi ve tepsiden aldım. Şöyle iç yapısını tekrar göstereyim. Akışkan çikolatası içinde. Damla çikolatalar her yerine dağılmış durumda.
Eğer siz de bizim gibi çikolatayı çok seviyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Harika bir kurabiye oluyor. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Ve görüşlerinizi yorum kısmında bana iletirseniz çok memnun olurum. Tek tek hepsine cevap vermeye çalışıyorum yorumlarınızın. Bir de eğer kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.